Bugün sizlerle birlikte eee, Otobüs Simülatör Ultimate videosuyla karşınızdayım. Eee, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Şimdi size tanıtayım kendi ofisimi falan. Hediyeler diyelim. Hediye alamıyoruz şu an. Bedava para diyor ama ooo bin iki yüz otuz lira. Giriyoruz.
Sevimli bir kız arkadaş mı arıyorsunuz? O zaman sana nasıl yapılır?
Arkadaşlar reklam bitince ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Evet. Devam edelim videomuza. on üç milyon alt on üç nokta altı milyon paramız var. Garaj. Göster diyelim. İki tane otobüsüm var. Birisi bu. Ve ben bunu kullanıyorum. Çünkü bu daha güzel. Şöyle özelleştirmelerden şu an aldık. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Burada skinler var. Skin derken yani otobüse yaptığınız eee, şekil. Nasıl yapıyoruz? Şu ekle. Ekle tuşu var. İndir diyorsunuz. Ondan sonra şurada M B Travego on altı Black, M B Turismo on altı Black falan yazıyor. Şurada e, buradaki şeye tıklıyorsunuz ve tıklamıyorsunuz. Otobüsünüzün markası hangisi ise mesela atıyorum M, M B Travego on yedi S H D atıyorum mesela. Mesela şöyle bunun üstüne basılı tutuyoruz. Durun. Bunu kopyala diyoruz. Sonra çıkıyoruz. Oyuna geri geliyoruz. Arkadaşlar oyun açılınca ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi yine garaj diyoruz. Sonra göster diyoruz. Seç diyoruz. Özelleştirme. Buna tıklıyoruz. Sonra ekle diyoruz. U R L ekle yazıyor. Buraya basılı tutuyoruz bu beyaz olan tarafa. Yapıştır dedik. Burada kopyala dedik. H T T P S üst nokta üst üste nokta çizgi çizgi Z K S nokta ist çizgi bir F A. Kopyalayınca buraya da basılı tutuyoruz ve yapıştır diyor. Yapıştıra tıklıyoruz ve böyle. Şurada şöyle gördüğünüz gibi tik işareti var. Ona tıklıyoruz. Sonra ekle işareti var. Ekle işaretine tıklıyoruz.
Bu bu ürünü daha önceden eklenmiş diyor. Normalde ben ekledim. Sonra geri sildim. Yani böyle yapa yapa şurada şey çıkacak. İndirme şeyi çıkacak. Türkiye paketi falan yazacak üstünde. Öyle. Şimdi yolculuğumuza çıkalım. Nereden nereye gidelim? Önce bir gidelim. Sefer oluştur. Yok, istemiyorum. Tekirdağ var. Kocaeli var. Ondan sonra Saf Bartın Bartın var. Safranbolu var. <coughs> Sonra Kastamonu. Nasıl yapsak? Bizim için ne yapalım arkadaşlar? Kastamonu'dan Kocaeli, Kocaeli'den Tekirdağ yapalım. Olur bence. Onayla. Oyna. Kastamonu Bayburt. Kastamonu Manavgat. Kastamonu. Kastamonu Erciş. Kastamonu Akka, Akyaka. Kastamonu Ağaraklı. Daha gidiyoruz herhalde. Daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha var. O yüzden. Arkadaşlar bu açılsın yani, çok beklemeyelim. Ben geliyorum. Şöyle. Ve sefer hazır diyor, gördüğünüz gibi tıkladık. Yolculuğumuz başlayacak. Rahat yol alalım şöyle. Hop. Tamamdır. Tuvaletimizi açalım, ışıklarımızı şöyle. İnternet, ondan sonra aynayı. Başka bir şeye gerek yok ya. Hadi tek de girebiliyor muyuz?
Giremedik. <laughs> Geri geri gidelim gidelim. Git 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 git. Git bayağı bir gidelim. Büyük ihtimal yine olmayacak ama bir deniyorum. Şansımı deniyorum. Dediğim gibi olmadı. Hadi be artık. Ol. Artık şuraya park et. Hı.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Önemli rica olunur. Ana! İkram almayı unuttuk. Allah bize ne yapmasın ya. Aga ikram almayı unuttuk. Oo, ya biraz hızlı be amca be, hızlı be. Hı. Kocaeli yolcusu, Tekirdağ yolcusu.
Rota oluşturuldu.
Hepsi tamam. Kapıları falan kapatalım, unutmayalım. Uçacağız arkadaşlar, uçacağız. Şimdi dön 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 dön. Arkadaşlar bu aralar çok video atamıyorum. Çünkü İstanbul'dayız. İstanbul'a geldik. Okulların başlamasına az kaldı zaten. O yüzden şey yapacağım. Fenelik geldi. Klimayı açar mısın? Açıyorum.
Rota oluşturuldu.
Bir anda çarpacağız sandım lan. Hmm, klima, klima, klima. Dur. Hop dönelim buradan böyle. Bismillah. Hadi yolumuz açık olsun, hayırlı olsun. dört yüz yirmi üç kilometremiz var. Yolu ortalamayalım. Otobüsler her zaman sağ şeritte gider. O yüzden sağ şeride geçiyorum.
Ne yapıyor lan o ayı? Kaçla gidiyor lan bu? Yok, kaçla gittiği belli değil ya. Aha. Abi ya dalgınlığıma geldi ya. Vallahi yolcular özür dilerim. Dalgınlığıma geldi. Yalnız burada çok hızlı gitmemek lazım. Abi bismillah. Vallahi kaza yapacağız. Aha çarpmayalım, çarpmayalım, çarpmayalım. Tamam, şu an çok güzel gittik. Şu an iyiyiz, tamam. üç yüz otuz yedi kilometre kaldı. Abi hızlı gidelim de hemen varalım. Kaç dakika olmuş video? Yavaş ayı. Adamın dediği şeye bak. Otobüs çok rahat değil ama, ama yine idare eder. Ya bir yere git o zaman başka başka bir tanesini bana, bana bu. Aga. Babacığım. Az sonra tünele gireceğiz. Hatta şimdi gireceğiz bir. Ya biraz hızlı be. Ya şimdi otobüste de makaslanmaz. Makaslıyorum. Çünkü yavaş gidiyoruz. Yavaş gitmeseniz. Tamam da. on bir dakika olmuş aga. Benim bunu bitirmem lazım. Hızlı. Oha. Yolcu memnuniyeti memnuniyeti yüzde doksan dokuz. Aman yüzde doksan beş. Bir daha mı tünele giriyoruz? Maalesef evet. Bir daha tünel.
Abo, buralar çok karışık. Burada azıcık trafik oluşacak. Ama benim için oluşmayacak. <laughs> Yavaş gidelim, çarpmayalım. Ya Allah belanı. Radyo açar mısın? Sıkıldım. Tabii ki hemen. Sorun yok. Tabii ki hemen diyoruz, adamın verdiği cevaba bak. Ya biraz hızlı be, hızlı be. Ne kadar yavaş gidiyorsun ya. Aga ben bunu sollayacağım. Ya araba geliyor, sollayamıyoruz adamı bir de ya. Tamam şimdi sollarım ben bunu. Kenarda. Tamamdır. Lan. Lan nasıl? Büyük macera. En büyük sonbahar. Polis. Polis. Kapıyı açın. Kaç kişiyiz ki? Üç kişiyiz. <laughs> O zaman kendi aranızda. <laughs> Kaç dakika olmuş? Hmm. Bismillah. on dört dakika. Allah belanı versin. yüz elli bir kilometre kaldı. Arkadaşlar böyle yolculuğun bitmesine yakınlaşınca ben geliyorum.